Açık Öğretim Ortaokulu 2018-2019 öğretim yılı 2. dönem sınavı 2. oturum 630 Türkçe 6. Soru 1. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılıklı konuşmak, sohbet etmek anlamında bir söz kullanılmıştır? A. Yarın pazar, bugün gelirsen sabaha kadar uzun uzun söyleşiriz. B. Sonunda arabayı satma konusunda onunla fiyatta anlaştık. C. Küçük oğlum 3 yaşına geldi ve yeni yeni dilleniyor. D. Çok büyük tartışmalara girmelerine rağmen kimse birbiriyle bozuşmuyor. Doğru cevap A. Yarın pazar, bugün gelirsen sabaha kadar uzun uzun söyleşiriz. Soru 2. Fakir bir çocuk gördüğünde yüreği burkulurdu. Hemen neye ihtiyaçları varsa alarak onları sevindirmeye çalışırdı. Aç ve güçsüz hayvanlara da acır, onları okşayarak beslerdi. Kedilere, köpeklere zarar verenleri uyarırdı. Bu metinde sözü edilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Barışçıl, B. Dürüst, C. İyimser, D. Merhametli. Doğru cevap D. Merhametli. Soru 3. Kopmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? A. Doğup büyüdüğü şehirden koparak buraya yerleşmiş. B. Ağacın dalları dün çıkan fırtınada kopmuş. C. Uçurtmayı uçurmaya çalışırken birdenbire ipi koptu. D. Küçük demliğin sapı kopunca içine kaktüs diktim. Doğru cevap A. Doğup büyüdüğü şehirden koparak buraya yerleşmiş. Soru 4. 1. Bir haftadır stand kurup spor dergisi satmaya çalışıyorduk ama kimse dergi almıyordu. 2. Sonunda burada spor dergisi satamayacağımızı anlamıştık. 3. Moralimiz iyiden iyiye bozulmuştu. 4. Bütün dergileri çantamıza doldurduk ve otobüs durağına gittik. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde duygu içeren bir ifadeye yer verilmiştir? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap C. 3. Soru 5. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? A. Evimizin üstündeki geniş arsada top oynadık. B. Baba yadigarı saatini otobüste düşürmüş. C. O sırada kasanın önünde birinin durduğunu fark ettim. D. Kır çiçeklerini çok sevdiğinden ona papatya aldım. Doğru cevap D. Kır çiçeklerini çok sevdiğinden ona papatya aldım.
Soru 6. 1. Yazar çocuklarla yaratıcı okuma yazma çalışmaları yapıyor. 2. Birlikte çalıştığı çocukların sorunları üzerine düşünürken birden kendini yeni bir kitap yazarken buluyor. 3. Yazmak, oyun oynamak kadar zevkli bir uğraş benim için diyor. 4. Sokakları, adaları, martıları, güneşli havaları seviyor ve hikayelerinde ele alıyor. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap C, 3. Soru 7. Son verin düşmanlıklara, sizler beyaz, sarı, kara, selam bütün çocuklara, yarınlar sizin olacak. Bu şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Barış, B. Çocukluk, C. Renkler, D. Zaman. Doğru cevap A. Barış. Soru 8. Irmağın kıyısında dalları suyun içine uzanan söğüt ağaçları vardı. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin cevabı vardır? A. Ne zaman? B. Ne? C. Kim? D. Niçin? Doğru cevap B. Ne? Soru 9. 1. İtfaiyeciler gelir gelmez merdivenle çatıya çıktılar. 2. Sofrayı hazırlamak için odaya girdiğimde dumandan göz gözü görmüyordu. 3. Önce ateşi söndürdüler, sonra bacayı temizlemeye koyuldular. 4. Mutfaktan telefonumu alıp hemen itfaiyeyi aradım. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Doğru cevap B. 2, 4, 1, 3. Soru 10. Hava durumu tahminlerini meteorologlar yapar. Bunun için hava durumuyla ilgili birçok bilgi toparlarlar. Meteoroloji istasyonlarında çeşitli ölçümler yaparlar. Bu ölçümler için kullandıkları pek çok alet vardır. Meteorologlar bütün aletleri kontrol edip topladığı bilgileri not alır. Bu bilgilere dayanarak hava durumu tahminleri yaparlar. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır? A. Hava durumu nasıl tahmin edilir? B. Meteoroloji istasyonlarında hangi ölçümler yapılır? C. Hava durumu tahmininde hangi aletler kullanılır? D. Meteoroloji istasyonları nerelerde kurulur? Doğru cevap A. Hava durumu nasıl tahmin edilir? Soru 11. 1. Sonbaharda sincap ve alakarga gibi bazı hayvanlar meşe palamudu gibi sert kabuklu meyveleri toplar. 2. Bunları kışın yemek için farklı yerlere saklarlar. 3. Bazılarını alıp ağaç kovuğuna saklar, bazılarını da toprağa gömerler. 4. Meşe uzun yaşayan bir ağaç türüdür. 5. Toprağa gömülen palamutların bir kısmı yenmeden kalır ve içindeki tohumdan yeni bir ağaç yetişir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır?
A2, B3, C4, D5. Doğru cevap C 4. Soru 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? A. Mimarlar yeni binanın sağlam olup olmadığını kontrol ediyor. B. Yaşlı kadın elindeki paketlerden birini bana uzattı. C. Dükkandan çıkınca bir süre hiç konuşmadan yürüdük. D. Lokanta tarihi bir kent gibi dekore edilmişti. Doğru cevap D. Lokanta tarihi bir kent gibi dekore edilmişti. Soru 13. 1. Hatasız kul olmaz. 2. Eski düşman dost olmaz. 3. Dikensiz gül olmaz. 4. Beş parmağın beşi bir olmaz. Numaralanmış sözlerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 4, D 3 ve 4. Doğru cevap B 1 ve 3. Soru 14. Aşağıdaki altı çizili sözlerden hangisi birden fazla varlığı karşılamaktadır? A. Saatinin kordonu eskiyince yenisini aldı. B. Sokakta eli üşüyünce cebindeki eldiveni giydi. C. Adam kibritlerden maket ev yapmış. D. Sisli havada yolunu bulmakta zorlandı. Doğru cevap C. Adam kibritlerden maket ev yapmış. Soru 15. Sevgili teyzeciğim, sizleri çok özledim. Okul tatil olunca köyde buluşup birlikte vakit geçirmeyi çok istiyorum. Umarım siz de İstanbul'daki işinizi erken bitirip bir an evvel köye gelirsiniz. Sizi yazın köyde bekliyor olacağım. Köyde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Yeğenin Zeynep. Adres Atatürk Mahallesi, Zübeyde Hanım Sokak, No 8 Taksim 17, Ankara. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Anı, B. Mektup, C. Tiyatro, D. Gezi yazısı. Doğru cevap B. Mektup. Soru 16. Aşağıdakilerin hangisinde o sözcüğü bir kişinin yerini tutmaktadır? A. Onu yemekten sonra tatlıyı yaparken kullanacağız. B. O kötü kokuları gidermede kullanılan bir tıkaç. C. Onu işimiz bitince boyanın üstüne süreceğiz. D. O çocukları her şeyin üstünde tutan çok iyi biridir. Doğru cevap D. O çocukları her şeyin üstünde tutan çok iyi biridir. Soru 17. Aşağıdaki altı çizili tamlamalardan hangisi sıfat tamlamasıdır? A. Uzun boylular basketbol oynarken çok avantajlıdır. B. Pazarda her zaman Amasya elması bulmaya çalışır. C. Saatin pilini çıkarmaya çalıştım ama beceremedim. D. Tamirci musluğu tamir ederken su borusunu patlattı.
Doğru cevap A. Uzun boylular basketbol yaparken çok avantajlıdır. Soru 18. Belgeselci gezdiği yerleri büyüleyici şekilde tanıtıp izleyicinin daha da meraklanmasını sağlıyordu. İzleyiciye ben de orada olmak istiyorum dedirtiyordu. Bu metinde ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Doğru cevap B. Nokta, tırnak işareti, nokta, tırnak işareti. Soru 19. Gençken Fransızca öğrenmek benim için çok kolaydı. Ama geçen yıllar bu dili unutmama neden oldu. Keşke unutmamak için 15 günde bir alıştırma yapsaydım. Bu yaşta çalışsam da kafam hiç almıyor. Bu metindeki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap C, 3. Soru 20. Tabloda bir lokantanın haftalık yemek listesinde bulunan yemekler işaretiyle gösterilmiştir. Bu lokantanın haftalık yemek listesinden hareketle aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yayla çorbası içmek isteyenler lokantaya pazartesi günü gitmelidir. B. Lokantada her gün çorba çıkmaktadır. C. Müşterilere yemekten sonra tatlı ikram edilmektedir. D. Müşteriler en çok karnıyarık tercih etmektedir. Doğru cevap B. Lokantada her gün çorba çıkmaktadır.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.